Vekil Alp Bey burada.
Terzi çıkar ortaya. Beni sattın İlhan Tepeli. Biliyordum.
İyi misin baba?
İyiyim, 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 iyiyim. Bir şeyim yok.
Vurulmadın değil mi?
Yok.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Cihangir, hayır. Burada olmaz. Burada olmaz.
Ölme Terzi. Ölme.
At silahını. At, at, at. Hadi.
Aytek, topla.
At silahını. At, at, at.
Fırla, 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 fırla.
At, at, at.
At silahı, at, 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 at.
At, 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 hadi.
Yat, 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 yat. Ne oluyor ya?
Eğil, eğil konuşma. Eğil.
Ne oluyor diyorum ya?
Kalk. Yürü.
Ne oldu? Yaktın, yıktın, kürkçü dükkanına döndün değil mi? Yürü. Al oğlum bunu da.
Farkında değilsin. Sen eski Cengiz değilsin. Bugün olanlar, bu yaptıkların...
Yapılması gerekiyordu, yapıldı.
Güpegündüz, herkesin içinde. Terziyi öldürtmeye çalışmak ne demek?
Başka bir yer olsaydı terzi anlardı, gelmezdi oraya.
20 sene önce eğer senin şu yaptığını bir başkası yapsaydı... Aptal derdin ona, aptal. Çünkü senin aptallığa tahammülün yok. Biliyorum, bedelini mutlaka ödetirdin.
Gereğini yapmak için önce karar verecek bir iradeye, sonra onu uygulayacak ehil kişilere ihtiyaç var. Sorun çalışanlarımda.
<laughs> Sorun çalışanlarında tabii. Tabii. Bahanelere sığın böyle işte. Hiç gerçekçi değilsin biliyor musun? Hepsi bahane bunların. Ayağa kalktın, gücünü topladın. Ha Cengiz? Ama hayır. Şunun farkına varman lazım. Ben burada olmasam, yanında olmasam sen asla yaşayamazsın. Bundan sonra şu odaya her girdiğimizde sadece ve sadece benim dediklerimi yapacaksın. Duydun mu? Benim söylediklerimin dışına asla çıkmayacaksın. Yoksa bu odada tek başına kalırsın. Asla yanında olmam. İlaçlarını kullanmaya başlayacaksın tekrar. Aç avcunu. Aç. Suyunu da kendin iç. Göreyim. Hadi iç, bekliyorum.
Oğlum yapacak bir şey yok. Ne diyordun sen? Olaylar böyle gelişti. Asmayacaksın suratını. Sen haber vermesen ne olacaktı? Adamı almasak ne olacaktı? Dandan silahla geziyorlar ortalıkta. Bu.
Ya tamam öyle de. Tam diyorum ki bir adım attık adamların işlerine girdik. Ertesi gün beni polis alıyor. Şimdi bu herifler demeyecekler mi bu adamı yanaştırmayın yanımıza diye?
Allah Allah.
Demezler.
Heh.
Girdin ama sağlam çıktın. Konuşmadın. Bitti.
Bitti.
Kaan, anlıyorum seni. Ama Cihangir izliyordu. At silahını!
Yürü oğlum, yürü sen de yürü yürü.
At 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 hadi!
At silahı, at, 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 at! Ne diyor ya?
Yani sana dokunmasak, seni orada öyle bıraksak işte asıl o zaman deşifre olacaktın.
Bana kızma, kaderine kız diyorsun.
Ben bir şey demiyorum Kaan. İyi gelecekse istersen bana kız.
Yok canım, ne alakası var ya? Tamam neyse ne yani. İş gitsin de ne olacaksa olsun.
Beni iyi dinle. Elimiz güçlendi. Bir daha konuşacağım. Olmadı başka şey deneyeceğiz.